Evet, bugün önümde bir mürekkep var. Fakat bu mürekkep öyle sıradan bir mürekkep değil. Kendisi sihirli mürekkep. Fakat nasıl sihirli, bu konuyu birazdan size anlatacağım. Ama sihirli olsa da bu bir mürekkep değil mi diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Evet, bu bir mürekkep. Peki ben bu mürekkebi alır da beyaz bir tişörte boca edersem benim başım belaya girer. Anneler bana kızar. Fakat yapacağım. Evet, deney için, bilim için bir tişörtü feda edeceğim. Tabii ki kendi tişörtümü değil, Erhan'ın tişörtünü kullanacağım. Erhan'cığım, tişörtünü alabilir miyim? Sağ ol. Yanında getirmiş de bu tişört, bu senin tişörtün olamaz. Bu senin tişörtün olamaz.
Tabii ki ben de kendi tişörtümü vermeyecektim.
Evet, X small çünkü senin X X large olduğunu düşünürsek bu olsa olsa
Yani güvenemedim yani. Mürekkep dedin falan. Ben şey yaptım, biraz tereddüt ettim.
bu tişörtleri biraz lekelememiz lazım. Sorun olur mu? Ha? Bence sorun olmaz. Ne diyorsun?
Yani heyecanlandırdın, geri gelecek yani.
Heyecanlandırdım değil mi? O zaman al sana, al sana, al, al. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tişörtü, beyaz güzelim tişörtü perişan ettim. Gördüğünüz gibi.
İyi ki de vermemişim tişörtümü.
İyi ki de vermemişsin. Tişörtü biraz mürekkepledim. Fakat bu tişört böyle mi kalacak? Ne yapacağız bu tişörtü? Hı? Sıradan deterjanlar. Hayır, öyle bir şey yok. Bu bir reklam değil. Bu deney arkadaşlar. Bir dakika ya. Renkler kayboluyor. Nasıl oluyor? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın az evvel maviydi. Şurada en son damlattığım şu. Renkler yok oldu. Sadece ıslaklık kaldı. Şurası bakın bu da yavaş yavaş yok oluyor gibi. Yani şurada hiç mavilik yok. Ben mi göremiyorum?
Evet, yok gerçekten ben keşke kendi tişörtümü verseydim ya.
Erhan'cığım sen görüyor musun?
Güvenemediğim için sana özür dilerim senden.
Bayağı kayboldu. Yani ben şimdi farkı anlayın diye biraz da şöyle yapacağım. Bakın. Şöyleydi. Şu an görüyor musun? Bak. Farkı anlayın diye arkadaşlar mavi mürekkepten döktüm biraz daha. Şu an gözümle görüyorum. Mürekkebin rengi giderek açılıyor. Açılıyor. Açılıyor ne demekse. Giderek açılıyor, kayboluyor. Peki bunlar nasıl oldu? Malzemeler. Timolftalein sıvısı, beyaz tişört, sodyum hidroksit çözeltisi, seyreltilmiş hidroklorik asit, beher, su. Timolftalein sıvısı denen bir vatandaş var. Bu vatandaş arkadaşlar ne yapıyor biliyor musunuz? Bir indikatör, yani belirleyici. Bulunduğu ortamın rengini alıyor. Eğer bazik bir ortamdaysa böyle mürekkep gibi davranıyor, mavi oluyor. Asit veya nötr bir ortamdaysa da Beyaz, yani şeffaf bir su gibi davranıyor. Şu anda neymiş bunun rengi o zaman? Mürekkep mavisi olduğuna göre bulunduğu ortam neymiş? Bazik bir ortammış. Peki ben şimdi bunu tişörtün üzerine döktüm. Ya sonuçta bu bir renk. Nasıl oldu da gözümüzün önünde mürekkep rengi yok oldu? Bakın şöyle hazır anlatırken bir daha şöyle ufak bir şey göstereceğim size. Yani bakın mavi, yani görüyorsunuz burada hile hurda yok. Kameralar çekiyor burada. Gözlerinizin önünde birazdan rengi dönecek. Peki nasıl oluyor bu? Arkadaşlar karbondioksit sayesinde. Evet, karbondioksit. Ne dedik? Bu sıvı baz olduğu zaman mavi, asidik veya nötr olduğu zaman renksiz. Asit ekleyip onu nötr ya da asidik bir ortama çevirmemiz lazım. E burada karbon... Ha bak döndü. Vallahi döndü bak, konuşurken döndü. Görüyorsun değil mi? Ortamda asit ekledik mi biz buna?
İşte gerçek mürekkep ekleseydik böyle olmazdı.
İşte gerçek mürekkep, işte o sihir de oradan geliyor zaten. Sihirli mürekkep. Yani hani söz uçar yazı kalır diyor ya. Mesela bununla yazsan o da kalmıyor.
Anladım. Yani sen bana mektup yazsan mesela böyle, bana gelene kadar beyaz kağıt.
Gideceğim. Mesela Harry Potter'da falan böyle mesela bir şey yazıyor, kayboluyor. Saçma bir örnek verdim ama anla işte sihir yani. Harry Potter falan deyince oradan aklıma geldi. Şimdi bizim ortamımızda ben buna üzerine asit mi döktüm şu an? Döktüm, gördünüz mü? Öyle bir şey yapmadım. Fakat ortamda karbondioksit var arkadaşlar. İnanmayacaksınız ama karbondioksit burada asidik özellik gösterdi. Yani bu mürekkebin mavisinin renginin tekrardan beyaza dönmesi için bir asidik ortam gerekiyordu ve bunu karbondioksit sağladı. Evet, karbondioksit burada asit etkisi yarattı. Şimdi mantıksız gelebilir. Ya biz havayı soluyoruz, soluduğumuz havada karbondioksit yok mu? Var. O zaman biz asit mi soluyoruz aslında? Kafamda deli sorular. Aslına bakarsanız bu içtiğimiz işte gazlı içeceklerin içinde de biliyorsunuz karbondioksit basıyorlar ki asidik olsun. Yani karbondioksit aslında asidik ortamları sağlayan bir madde. Biraz ondan bahsedeceğim şimdi. Karbondioksit aslında bir Lewis asidi. Lewis standart asit baz tanımının dışında bir tanım yapmış aslında. Neden Lewis asidi deniyor? Bu vatandaşın böyle bir tanımı var. Standart bildiğimiz asit bazların dışında bir tanım yapmış. Demek ki buna ihtiyaç duyulmuş. Ve buna göre elektron çifti yakalayan moleküllere Lewis asidi, elektron çifti veren moleküllere de Lewis bazı deniyor. Burada karbondioksit de işte elektron çifti yakalayan olarak bir Lewis asidi olarak karşımıza çıkıyor. Ve sulu çözeltisinde de karbonik aside dönüşüyor. İşte bu denklemde de bu çözeltimiz ne oldu? Karbondioksit alarak aslına bakarsanız nötrlendi. Buna nötrleşme tepkimesi deniyor. Yani bazik bir şeyi üzerine asit eklerseniz ne olur? Onu nötrleştirirsiniz. Neydi bizim asit baz e, diyagramımız yedi nötrdü rakam olarak. yedi ile on dört arası bazikti. yediden sıfıra kadar da asidik, asidik bir özellikti. Örnek veriyorum, bu şu an baz olduğu için diyelim ki on. Biz bunun üstüne asit eklediğimiz zaman ne oluyor? Aşağıya doğru iniyor ve nötrleşiyor bir yerde. Nötrleştiği ve aşağıya doğru indiği, yani asidikleştiği ortamda bunun da rengi değişiyor. Şimdi karbondioksidi ben böyle daha hızlı görmek istiyorum. Yani şimdi bu da mesela dışarıdan şu an karbondioksit alıyor. Neden o zaman hala bu değişmedi bunun rengi? Az evvel tabii ki biz bunun yüzey alanını genişlettiğimiz için bu tişörte dökerek ne oldu? Daha fazla karbondiokside maruz kaldı. Ben bu sıvıyı biraz daha karbondiokside maruz bırakacağım. Bu görmüş olduğunuz beherin içerisinde karbonat var. Bunun üzerine ben biraz sirke dökeceğim. Şu ucu da bakın şöyle bir su beherinin içerisinde. Bunun ucunda böyle ucu açık bir hortum var. Bunun içerisine biraz sirke dökeceğim ve gaz çıkışı olacak. Bu gaz çıkışının da buradan değil buradan olması için ağzını kapatacağım. Şimdi şurada biraz sirkem var. Üzerine döküyorum arkadaşlar. Süper. Çıkıyor bakın. Huu! Anında bembeyaz oldu. Gaz çıkışı azaldı biraz tabii. Ama gördünüz, hızı gördünüz. Mükemmel bir hızda karbondioksidi bastım üstüne ve ne oldu? Hop, bembeyaz. Hemen sihirli mürekkep etkisini yitirmiş oldu. Evet, güzel bir deney yaptık. Şimdi de sorumu soruyorum. Bakalım ne öğrenmişiz bugün. Soru. Timolftalein ve sodyum hidroksit karışımlı çözeltinin pH'ını düşürmek için aşağıdakilerden hangisini çözeltiye ekleyebiliriz? A. Su, B. Karbondioksit. Deneyi dikkatlice izleyenler sorunun cevabını şak diye bulacaklardır. Sence sorunun cevabı ne?
Su.
İşte Erhan gibiler. Neyse şimdi şey yapmayayım. Buradasın bir de.
Su değil, su değil. Diğer şık.
Diğer şık değil mi? Evet.
Sirke.
Evet. Sirke ha sirke. Ey yavrum ey.
Ya çalışamadım ben.
Teşekkürler Erhan. Neyse, yanlışlıkla doğru cevabı da vermiş olabilirsin bu arada. Evet, şimdi ben size son şovumu yapacağım. Son şovumda bu timolftalein sıvısını başka bir şeyle üzerine seyreltilmiş hidroklorik asit ekleyeceğim ve bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Şimdi şurada seyreltilmiş asidim var. Üzerine döküyorum. Tatam! <laughs> Döküyorum. Harika ya. Harika. Dün akşam Jekyll Hyde izledim. Oradan böyle bir <laughs> o da şey ya, bilim insanı ya.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oldu? Şak! Hop! Hemen beyaza döndü. Karbondioksite falan gerek yok. Siz tabii sakın ha sakın ha böyle üzerinize asit falan öyle şeylere girmeyin. Zaten bunlar laboratuvar ortamında bulunan malzemeler, her daim de bulunabilen malzemeler değil. Böyle üfleyerek de yapabilirsiniz karbondioksitle. Biz şimdi böyle hızlandırılmış bir şey yaptık. Asitle, seyreltilmiş hidroklorik asitle ne yaptık? Hop, maviye çevirdik. Pardon, beyaza çevirdik. Bunu tekrar maviye de çevirebilirim bu arada. Onu da neyle yaparım biliyor musunuz? Sodyum hidroksitle. Az bir şey sodyum hidroksit açayım şunun içine. Sodyum hidroksit attım arkadaşlar. Kendisi bazdır. Gördüğünüz gibi tekrardan baza çevirdim. Onunla da bir sürü deney yaptık bu arada. O deneylerin linkini de bırakalım. Bunun sonu yok. Bunun üstüne asit eklerim. Tekrardan rengi açılır. Tekrar baz eklerim falan. Oynarım bununla yani sabaha kadar. Biz bugün biraz karbondioksitten bahsettik. Karbondioksit denince aklıma benim ne geliyor biliyor musunuz? Yangın söndürme tüpleri. Evet. Yangın söndürme tüpleri aslında karbondioksit var bunun içerisinde arkadaşlar. Bol miktar. Peki karbondioksit, daha doğrusu yangın söndürmek hangi şartlarla yapılıyor? Yani bir yangını söndürebilmek için ne gibi özelliklere sahip olmak lazım? Her şeyden önce arkadaşlar bu kullandığımız gazın yanıcı olmaması lazım. Doğru mu? Güzel. Karbondioksit yanıcı bir gaz değildir. Peki neden? Yeteri kadar içindeki karbon yükseltgendiği için son noktaya kadar daha fazla yükseltgenemiyor. Yani bir oksijen alımı yapamıyor yükseltgendiği için. Bu yüzden karbondioksit ilk tikte güzel bir yangın söndürme kimyasalı diyebiliriz. İkinci olarak havadan ağır olması lazım yangın söndürecek olan gazın. E, karbondioksit havadan ağır. Peki neden havadan ağır olması lazım? Yanan bir şeyin üzerine karbondioksidi döktüğünüz zaman, daha doğrusu onu söndürmek için bir gaz sıktığınız zaman havadan ağır olduğu için o yanan şeyin üstüne çökecek ve oksijenle, atmosferle bağlantısını kesecek ve bir barikat görevi görecek. İşte bu yüzden karbondioksit ikinci aşamayı da tamamlamış oluyor. Üçüncü olarak ucuz ve zehirsiz olması lazım. Karbondioksit ucuz ve zehirsiz. Havada da var çünkü. Evet. İşte bu yüzden karbondioksit yangın söndürücü olarak kullanılıyor. Tabii bunun yanında yeni teknolojiler de var ama o üç, yani yeni teknolojilerin de o üç maddeyi sağlaması lazım arkadaşlar. Bugün bilimin sihirden de güçlü olduğunu görmüş olduk. Sihirden de kıymetli olduğunu öğrenmiş olduk. Bilim güç demektir arkadaşlar. Bilimle kalın, güçlü kalın.
Şeffaf yapayım mı bir kere ben de?
Sen yapma.
Öyle kalsın, mavi mi kalsın mürekkep?
Tamam hadi yap, az şeffaf yap hadi.
Su mu koyuyorduk içine?
Boş ver, Allah'ını seversen dokunma ya.